Merhabalar sevgili Koç burçları. 4. Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. Arkadaşlar 15 gün içerisinde Koç burçlarını neler bekliyor? Bunlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Arkadaşlar açılımı beğenirseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir de Hype uygulaması diye bir uygulama var. Oradan isterseniz kanalımıza destek olabiliyorsunuz. Destek olduğunuz takdirde videolar ön planda gösteriliyor arkadaşlar. Ücretsizdir, onu da söyleyeyim. Şimdi burada önümüzdeki 15 gün içerisinde Koç burçlarını neler bekliyor? Ön planda Koç burçlarının çok yoğun derecede şu anda aşk ve romantizm ile ilgili arkadaşlar bir takım beklentilerinin olduğunu görüyorum. Ya birilerini bekliyor olabilirsiniz ya da hayatıma hani bir şey girsin, romantik bir ilişki olsun ya da mesela diyelim ki aklınızda, kafanızda birileri var. Aşk hayatınızla ilgili güzel gelişmeler olmasını çok fazlasıyla istiyor olabilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar bu konudan dolayı romantik yanılsamalara da düşüyor olabilirsiniz. Her iki durumu da değerlendirin demek istiyorum. Burada daha çok böyle başkalarından medet ummak yerine, yani birilerinin hayatınıza girip sizi kurtarması, hani öyle bir ilişki olsun ki birden böyle dünyam değişsin falan, hani beklentileri içerisindesiniz belki. Ama bu konuyla alakalı yanılsamalara da düşüyor olabilirsiniz. Burada benim anladığım kadarıyla arkadaşlar, şimdi burada diyor ki gurur duyacağım bir sen yaratıyorsun. Yani burada aslında mevzu sizsiniz. Anlatabildim mi? Burada benim gördüğüm kadarıyla sizin hayatınızda bazı değişiklikler, bazı güzel şeyler gelişecek. Burada hayatınızla ilgili gurur duyabileceğin, yani nedir arkadaşlar? Dışarıya karşı kendinizi onaylayacağınız, belki de başkalarının da sizi onaylayacağı bir durumun içerisine doğru ilerliyorsunuz gibi gördüm. Şimdi burada bir şeyleri hayatınızla ilgili kabullenemiyor olabilirsiniz. Şimdi bu arkadaşlar diyelim ki bir ilişkinin bitişi olabilir. Ne bileyim bir işin bitişi olabilir. Belki bulunduğunuz Hayatı kabullenemiyor olabilirsiniz. Burada kabullenmek hayatın en zor öğrettiği derslerden bir tanesidir. Bunu sadece kendi kendine öğrenebilirsin dedi. Yani burada sanki kabullenmeniz gereken bir şeyler var. Bunu kabullenmeyi öğrenmeniz gerektiğini söyledi. Burada önümüzdeki süreçte bir takım kararlar verecek olabilirsiniz arkadaşlar. Verdiğin karar ne olursa olsun bunun doğru karar olduğunu bil dedi. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Lider olmak için gereken tüm niteliklere sahip olduğunu farkına var dedi arkadaşlar. Duygularının dikkatini dağıtmasına izin verme. Yani siz burada benim anladığım kadarıyla iş, güç, kariyer, lider olacağınız, ön planda olacağınız, belki sizin başkalarını peşinizden sürükleyebileceğiniz. Hani diyelim siz bir konuyla alakalı başarı kazanacaksınız. Başkaları da sizin izlediğiniz yolu belki takip edecek. Belki sizin gibi olmak isteyecekler. Hani liderlik, önderlik edeceksiniz belki bir şeylere. Burada duygularının dedi dikkatini dağıtmasına izin vermedi. Daha çok böyle ben burada iş, güç, para, kariyer, lider olacaksın. Bunlara odaklan dedi. Ve daha çok böyle duygularını arka plana alman gereken bir süreçte olduğunu görüyorum arkadaşlar. Şimdi burada diyelim ki hayalleriniz var. Ondan sonra bu hayallerle ilgili planlar yapıyorsunuz. Eylem planı. Hani bir şeyleri başlatacaksınız. Bununla ilgili kafada öyle mi yapsam, böyle mi yapsam diye planlar kuruyor olabilirsiniz arkadaşlar. Birilerinden haber bekliyor olabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Ya da ya birilerine gitmek istiyorsunuz ya birilerinin size gelmesini bekliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu daha çok duygusal olabilir. Hani duygularla yapılacak bir iletişim, bir haberleşme belki bekliyorsunuz. Belki siz yapmak istiyorsunuz. Olabilir. Yani burada birazcık plan kurmak var altyapıda. Hani bir şeyleri planlamak.
Akışa bırakmışsınız yani. Birazcık böyle beklemeye almışsınız. Birazcık akışa bırakmışsınız. Beklediğiniz konu da arkadaşlar ya birilerinin böyle size gelmesini ya da belki siz gitmeyi, belki bir haberleşme gibi gibi konular bekliyor olabilirsiniz. Diyelim ki bu işle alakalıysa hani bir yerlerden bir hedefiniz var. Ondan sonra bazılarınız için bu hedef uzak bir yere gitmek, şehir dışı, yurt dışı mesafesi bir yerden haber beklemek olabilir. Ondan sonra yani burada bir hayalleri, hedefleri planlayarak hareket etmek istediğiniz, bunun için adımlar atmak istediğiniz bir süreç olabilir arkadaşlar. Ama birazcık bu durumları askıya alıyorsunuz. Hani biraz böyle sürece bırakmak gibi bir durum verdi. Şimdi burada bazı sorumluluklar aldığınızı görüyorum arkadaşlar. Şimdi bazı hedefleriniz, hayalleriniz, planlarınız var ama çevrenin, işin olabilir, ailenin sorumluluğu olabilir. Bir şeylerin sorumluluğunu da çok fazla üstünüze almak var. Yani bu artık üstünüze aldığınız sorumluluklar size zarar vermeye başlamış arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Daha çok burada geçmişte yaşadığınız bir kazık olabilir. <laughs> Yani geçmişte yaşanılan bir kılıç onlusu arkadaşlar. Şimdi bunu ya siz birilerine yaşattınız ya birileri size yaşattı. Bu biraz karmik bir karttır, onu söyleyeyim. Yani diyelim ki siz geçmişte birilerine karmik bir şey yaşattınız ve bu karmik yaşattığınız şeyle alakalı şu anda bunun birazcık yüklerini taşıyor olabilirsiniz. Diyelim ki bir ilişkiyi, bir evliliği bitirdiniz. Örnek veriyorum tamamen. Birazcık böyle şey yaparak bitirdiniz. Nasıl söylesem? Karşı tarafı zorlayacak bir şekilde bitirdiniz belki. Şu anda da bunların yüklerini, karmik yüklerini üstünüze almış, bunları taşıyor, bunları bitirmeye çabalıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da birisi size bunları yaşattı.
Bu yaşatılan şeylerden dolayı hala bunları aşamamış, bunların yüklerini hala üstünüzde hissediyor olabilirsiniz. Ama burada geçmişi serbest bırakmanız gerektiğini, önünüzde sizi zenginleştirecek daha güzel şeyler, daha iyi bir gelecek olduğunu söyledi. Burada bırakın dedi, ilahi sisteme izin verin dedi, huzuru bulacaksınız dedi. Eğer bu şekilde yaparsanız dedi arkadaşlar. Bunu yaparken daha çok böyle kendi tutkularınıza odaklanmanız gereken bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Ya da bu bırakmanız gereken şeyin bir aşk ya da tutkusal bir mevzu olduğunu görüyorum. Yani burada bir şeyleri bırakmanız gerekiyor olabilir arkadaşlar. Böyle bir konu verdi. Şimdi siz bu durumu bırakırsanız, ki burada bırakabilme ihtimaliniz var gibi görüyorum. Burada neyi bitirecekseniz arkadaşlar, değişim, dönüşüm, hani küllerinden yeniden doğmak. Burada bolluk, bereket, huzur enerjisinin size doğru akacağını, kendi alanınızda kendi kendinize yetebilecek, huzurlu, güvenli olacağınızı, maddi manevi rahat hissedeceğinizi görüyorum. Şimdi burada önünüze yeni fırsatlar çıkabilir. Heyecan verici yeni bir mücadele. Şimdi başarmak için gereken her şeye sahipsin. Önünüze çıkabilecek bir sözleşme olabilir. İş sözleşmesi, akit, imzalı bir durum. Ne bileyim bir kursa başlayacak olabilirsiniz. İnternet bağlantılı bir şeyler yapacak olabilirsiniz arkadaşlar. İnternet bağlantılı bir şeyler yapacak olabilirsiniz. Daha çok böyle iletişim, haberleşme, sosyal bağlantılarla ilgili bazı fırsatlar çıkacak olabilir. İşte kimileriniz dediğim gibi kurs, eğitim, seminer, yeni fırsatlar olabilir arkadaşlar. Bu daha çok iletişimsel bir mevzu olabilme ihtimali var. Bunlardan para kazanacak olabilirsiniz. Yeni bir iş girişimi olabilir. Sosyal bir şey olabilir arkadaşlar. Hani diyelim ki ne bileyim sosyal bir bazı kişilere yönelik hareketler yapacak olabilirsiniz. Yani buna nedir? Diyelim ki birçok insanın önünde yapacağınız bazı işler olabilir. Hani belki bu kişileri siz bir şeylere yönlendirecek olabilirsiniz mesela. Kalabalıkları yönlendireceğiniz, belki ön planda olup göz önünde olacağınız, iletişim kabiliyetlerinizi kullanacağınız bir durumda olabilme ihtimali var. Yani bir maddi başarı olacak dedi ama bir bitişten sonra dedi arkadaşlar. Bolluk, bereket, huzur geleceğini görüyorum. Evet, sanki burada bir bitişten sonra bir terk etmek, bir yerlerden uzaklaşmak. Şimdi bu nedir? Onu söyleyeyim. Yani bunu siz zaten biliyorsunuz. Hani kafada bitirmeniz gereken şey arkadaşlar, aldığınız sorumluluklar, bir durumun yükleri ve burada bir bitiş, kendi dönüşümünüz, yani küllerinden yeniden doğuş gibi bir konu. Ve burada arkadaşlar bir durumu terk etmek. Şimdi burada şehir dışı, yurt dışı mesafeleri, yollar, yolculuklar, gerçek anlamda bir şeyleri terk etmek olabilir. Ya da burada denizlerle alakalı mesela bir durum olabilir. Ondan sonra neyse bu konu arkadaşlar, bir durumu bırakmanız gerekiyor. Sanki böyle kendi kafanızın içerisinde kendi kendinizle mücadele ettiğiniz, belki çevreyle de çok fazla anlaşamıyor olabilirsiniz. Bu anlaşamadığınız çevre ya da kendi kafa mücadeleleriniz. Burada arkadaşlar önümüzdeki süreçte hayatınızla ilgili fırtına uyarısı verdi. Şimdi bu fırtına kötü, illa kötü olacak diye bir şey yok. Hani zorlu bir süreç yaşayıp, yani ani gelişen bir olay neticesinde zorlu süreçler yaşayıp belki böyle sizi daha yeniye, önünüze size daha iyi gelecek fırsatlara doğru yapılacak adımlar olacak olabilir. Burada bir ruhsal arayış. Hani ben neyi istiyorum? Kimlerin yüklerini alıyorum ya da kimleri hayatımda tutuyorum deyip belki size ait olmayan, sizi zorlayan durumlardan uzaklaşacak olabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada 15'inin sonlarında, şimdi biraz bazılarınız yalnız olabilir. Hani tek başına yalnız. Ama burada ne yapmak istediğinizin farkına varacağınız bir süreç olacak dedi. Burada bir takım belirsizlikler yaşıyorsanız arkadaşlar, artık bu belirsizliklerden kurtulup ne yapacağınızı tam olarak bileceğiniz, deneyimlerinizden yararlanarak arkadaşlar hayatınızla ilgili maddi, manevi bir tamamlanma yaşayacağınız bir sürece geçiş yapıyorsunuz. Bu geçiş öyle bir geçiş ki arkadaşlar, sizin uzun senelerdir, hatta belki 10 senenizi kapsayacak. Yani en az 10 senenizi kapsayacak bir gelecek inşa ettiğiniz bir süreç olabilme ihtimali var. Burada arkadaşlar ilişkilerden ziyade kariyere odaklanmanız gereken bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Şu zaman içerisinde yaptığınız şeyler sizin 10 senenizi en azından garantileyen bir süreç olacağını söyledi kartlarda. Gördüğüm bu arkadaşlar. Yani ne için neyi yapıyorsanız burada tamamen ilişkilerden ziyade para, pul, kariyer, maddi konular, biraz böyle çıkarlar, bunları odaklanıp daha mantık enerjisinde olup ne yapacağınızı bilerek kararlı, istikrarlı ve net olacaksınız dedi. Önümüzdeki 15 günün sonlarına doğru arkadaşlar artık yavaş yavaş bu belirsizlikler gitmeye başlıyor. Adımlarınızı atarken mantıkla hareket edip geleceğe yönelik hareket etmeniz çok önemli olabilme ihtimali yüksek. Böyle söyledi arkadaşlar. Şimdi burada enerji olarak neyi görüyorum onu söyleyeyim. Evet. Bağırsaklar, solar plexus, sinir sistemi arkadaşlar. Evet. Burada daha çok yediğiniz içtiğiniz şeylere dikkat etmeniz gereken bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Belirsizlik olan bir durum varsa bu saydığım durumlarla ilgili, hani belirsizlik hissettiğiniz, hani bir şey var ama ne olduğunu bilemiyorum dediğiniz bir konu varsa arkadaşlar, bu konuyla alakalı netleşeceksiniz olarak verdi. Pozitif yönde bir netleşme olduğunu görüyorum. Onu söyleyeyim bazılarınız için. Bazılarınız içinse arkadaşlar burada ne verdi? Mide üreme organı ile alakalı. Mide ve üreme organı ile alakalı. Daha doğal şeylere arkadaşlar yönelmeniz gerekiyor. Evet. Yani şu anda ne yapıyorsanız şu anda yaptığınız şeyi yapmamanız gerekiyor arkadaşlar. Daha doğal, size daha iyi gelebilecek şeylere doğru yönelmeniz gerektiğini söyledi. Bir de ayak bölgesine arkadaşlar dikkat edebilirsiniz. Ayak bölgesiyle alakalı da hani ne olması gerektiği hakkında önünüze ne yapmanız gerektiği hakkında bir süre sonra ama olabilir. Ne yapmanız gerektiği hakkında bazı bilgiler gelecek olabilir yani. Bir şeyler öğreneceksiniz. Çözümüne kavuşacaksınız olarak verdi. Şifa olsun demek istiyorum sevgili koç burçları. Hoşça kalın.